Değerli kardeşlerim, gündemde bir hadise var biliyorsunuz. Bir ülkede eşkıyanın birisi çıkıyor, devlet korumasıyla beraber Kur'an-ı Kerim'e hakaret ediyor. Kur'an-ı Kerim'e, mushafa hakaret eden insanlar, kafirler hep olmuştur. Ama buradaki en büyük sıkıntı bunun bir devlet kontrolünde, polis kontrolünde olmasıdır. Bu aslında Müslümanlara karşı ciddi bir meydan okumadır. İdarecilerimiz inşallah bu konuda gereken adımları atıyorlar. Daha da güzellerini atmalarını biz bekliyoruz. Ama bizlere düşen görevler de var. Biz bu ülkeleri, böyle zihniyetleri nasıl protesto edebiliriz? En güzel protesto Kur'an-ı Kerim'e sahip çıkmakla olur. Elhamdülillahillezî enzele alâ abdihil kitâbe ve lem yec'al lehu iveca. Bütün hamdler Allah'a aittir. O Allah ki kulu Muhammed Mustafa'ya Kur'an-ı Mübin'i indirmiştir, insanları irşad etsin diye ve Kur'an-ı Kerim'de hiçbir eğrilik ve yamukluk yoktur. Kur'an-ı Kerim'de yamukluk olduğunu iddia edenin zihni yamuktur, kendisi yamuktur. Kur'an-ı Kerim'de zerre kadar çelişki yoktur. Ancak siz Kur'an-ı Kerim'i zihni çelişkili ve problemli insanlardan dinlerseniz öyle olduğunu zannedersiniz. Muhteremler, bizler Kur'an-ı Kerim'e sahip çıkmalıyız. Kur'an bize rehber olarak gönderilmiş şifa kaynağıdır. Doktora gidiyorsunuz, size bir reçete yazılmış. Reçetede şu şu ilacı kullanmanız gerekir diye söylüyorlar. Siz de bu ilacı alıyorsunuz, en güzel yerlere koyuyorsunuz. Diyorsunuz ki bu ilaç çok değerli bir ilaçtır. Benim hastalığım için şifadır diyorsunuz. Ama o ilacı alıp kullanmıyorsunuz. Ne işe yarar? Söyleyin, ne işe yarar? Hiçbir işe yaramaz. Kur'an-ı Kerim eczanenin içindeki ilaç gibidir. Aslında bizim bütün manevi hastalıklarımıza şifa vardır Kur'an'da. Ne yapmak lazım? Onu alıp kullanmak lazım. Hocam hangisini, hangi ayeti manevi hastalığımıza şifa olarak kullanalım? Bunu kime soracağız? Bir doktora sormamız gerekiyor değil mi? O kim? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve ondan sonra gelen ulemadır. Yoksa Kur'an'ın mealini eline alıp da çıkıp ulemaya hakaret eden, kendine göre ahkam kesen kişiler sadece insanları perişan ederler, itikatlarını perişan ederler. Onlar doktor olmadığı halde bıçağı eline alan katiller gibidir. Bunlara sakın itibar etmeyin. Asla itibar etmeyin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı bize beyan etmek için gönderilmiştir. Biz Kur'an'ı tefsirlerden ve Peygamberimiz Aleyhisselam'ın beyanından öğrenmeliyiz. Kur'ansız hayat olmaz. Kur'ansız evlerde huzur olmaz. Kur'ansız memleketlerde huzur olmaz muhteremler.
Çünkü ona göre yaşarsak Allah bizi abad edeceğini bir sürü ayette haber veriyor. Ama biz Kur'an'ı en güzel yerlere koyuyoruz, öpüyoruz, kokluyoruz. En son ne zaman okuduk diye soracak olsam cevabı belli. Peki Kur'an'a böyle mi sahip çıkacağız? Kur'an-ı Kerim'e böyle mi sahip çıkacağız? Biz çocuklarımızı yetiştirirken Kur'an rehberliğinde yetiştirmezsek, 6 haftalık yaz Kur'an kursunu bile çocuklarımıza fazla görüp de efendim futbol okulu, şu okulu, bu okulu diye farklı yerlere gönderirsek biz Kur'an'a sahip çıkmış mı oluyoruz yoksa ne yapıyoruz? Evet, bizler Kur'an'a hakaret edenlere karşı çok ciddi dirayet göstermeliyiz. En güzeli de Kur'an'ı okumak, Kur'an'ı yaşamak, Kur'an için çalışmakla olur. Allah o şuuru hepimize nasip eylesin. Allah Kur'an'la olan irtibatımızı güçlendirsin. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı yapışmayı hepimize nasip eylesin.